Finansal okuryazarlığın tek ve doğru adresi Karıncalar Platformu'na, Finansal Okuryazarlık Platformu'na hoş geldiniz. Bu platformun size balık vermeyen ancak balık tutmayı öğreten resmi yayın organına da hoş gelmiş oldunuz. Bugünkü konuğum Soner Hocam, Soner Gökten, Doçent Doktor Soner Gökten, finans piyasalarının yakından tanıdığı, özellikle bilançolar konusunda gerçekten son dönemde başarılı çalışmalar yapan, uluslararası yayınları olan değerli bir akademisyen. Tabii ki Soner hocamızın ne özelliği var? Hocamız iyi bir karınca. Her ne kadar kendisi biraz büyük bir karınca olsa da ama bizim için değerli bir karıncadır. Ayrıca bütün karıncalar mütevazidir, alçak gönüllüdür. Bu nedenle ruhları çok küçüktür ama etkileri büyüktür. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk başkanım. Çok teşekkürler.
Hocam bu kadar güzel sözden sonra artık bir şey ısmarlarsın herhalde.
Nasıl? Her zaman ısmarlamakta hiçbir beis yok. <chuckles> Bekliyoruz başkanım.
Sağ olun. Hocam geçenlerde bilanço döneminde bir yazı yazdınız. Siz çok enteresan bir yazıydı bu. Banka üst yönetimlerinin geliriyle ilgili aldıkları prim, fayda ve menfaatler diye geçiyor galiba bilançoda. Bunu dikkat çektiniz. Aslında biz Paramedya olarak bunu bir süredir dikkat çekiyorduk. Ama siz bir akademisyen olarak o kadar güzel bir noktadan aldınız ki bunu sadece aslında bankalar değil genel olarak da ele alıyorsunuz. Önce size şunu sormak istiyorum hocam. Bu özellikle halka açık şirketler ki çünkü bizi izleyen kesimin büyük bir bölümü halka açık şirketlerle ilgilenen ya da finans piyasasıyla öyle ya da böyle bulaşmış insanlar. Nedir bu üst yönetime sağlanan fayda ve menfaatler? Yani bu aldıkları maaş mı hocam o? Ya da ekstradan bir şey mi? Ya da o fayda ve menfaatlerin içinde ne var hocam?
Ya, var.
Çocuğunun okulu var mı? Öğleyin yediği yemek var mı hocam?
Var.
Prosunun ücreti var mı?
Var. Bakın bu çok önemli bir konu. Şimdi biz millet olarak çok meraklı bir milletiz. Doğru mu başkanım?
Doğru.
Meraklıyız yani. Efendime söyleyeyim, komşumuza miras kalır yekününü merak ederiz. Kardeşimizin yediğiyle içtiğiyle ilgileniriz. Her şeyi bir yana koyalım, iş arkadaşımıza sorarız. Yahu senin maaşın kaç, ne kadar diye. Bu kadar meraklı bir toplum olarak bizler ortak olduğumuz şirketin yöneticisine ne kadar veriyoruz diye merak etmiyoruz ya. Yani çok, çok enteresan bir şey.
Çok doğru.
Atalarımız sözler söylemiş. Demiş ki mesela zenginin malı züğürdün çenesini yorar. Ya çenen yorulmasın, ortaksın, sor. Sor. Şimdi bunu sormak niye önemli? Ya bu şirketi biz üst yöneticilere emanet etmiyor muyuz başkan? Yani günün sonunda onlar nasıl yönetiyorlarsa, öyle değil mi? Biz ya sermaye kazancı elde ediyoruz veya temettü geliri elde ediyoruz ya da etmiyoruz. Peki bu performansına karşı neyle mukayese edeceğim ben? Ona verdiklerimle. Ona verdiklerim nerede? Yok. Şaka yapmıyorum, yok. Çoğu işletmede yok. Yönetici paramı kaçırıyor maaş alarak. Böyle şirketler var. Şimdi çok küçük şirketler var. Çok küçük. Yönetici yüksek maaş aldığı anda <laughs> kar kalmaz ki. Şirketin içinden faydalanır, hatta içini bile boşaltabilir. O kadar küçük şirketler var. Şimdi bu merakı, bu mantığı sadece biz görmemişiz. Bunu Uluslararası Muhasebe Standartları Kurulu görmüş. Bunu Amerika Muhasebe Standartları Kurulu görmüş. Türkiye Cumhuriyeti Uluslararası Muhasebe Standartları Kurulu'nu kabul etmiş. Oradaki standartları Kamu Gözetim Kurumu Türkçe'ye çevirmiş ve demiş ki ey şirketler, borsaya açık, halka açık büyük şirketler, yöneticilerinizin, ki buna kilit personel demiş, 24 numaralı Türkiye Muhasebe Standartı kilit personel demiş bunlara. Demiş ki sizler sadece aldığınız ücret değil, ne fayda elde ediyor iseniz, hatta emekli olanlar, sizler ne emekli maaşı almaya devam ediyor iseniz, bunu denetim raporunun ilgili dipnotunda detay detay açıklayacaksın demiş. Kanun.
Burada bir düzeltme yapmak istiyorum hocam. Emekli dediniz. Bu daha ziyade sandıktan, kendi oluşturduğu sandıktan emekli olup maaş alanlar.
Tabii.
Çünkü genel olarak bizim sosyal güvenlikten değil.
Tabii ki. Genel değil.
Evet, onu bir belirtelim.
Değil. O şirketin verdi. Bunu demiş.
Evet.
TMS24. Giriyorsunuz borsa şirketlerinin denetim raporlarına. Çoğunda yok.
O bir madde var. Şirketlere sağlanan, üst yönetime sağlanan fayda menfaatler. O yeterli değil mi hocam?
Değil. Şimdi ben bunu örnekleyeyim. Şaka gibi. Gelin bankalardan örnekleyeyim bunu. Bir tane cümle yazıyorlar. Üst yönetime raporlama döneminde, işte raporlama dönemi kaçsa misal 40 milyon lira fayda sağlanmıştır. Bu değil. İstediğimiz bu değil. Remzi Özdemir'e maaş olarak bu. Çocuğunun okulu olarak bu.
Oo.
Sigorta olarak bu. İbade iaşe olarak bu verilmiştir. Toplamda bu kadardır. Soner Gökten'e çocukları için bu. Aile sigortası için bu. Maaş olarak bu. Yıllık prim olarak bu ödenmiştir. Böyle açıklayacaksın. Amerika'da gir Tim Cook'un neden ne aldığını görüyorsun abi. Veya başkanın herhangi bir şirkette üst yönetimde ismen kimin ne aldığını görüyorsun.
Türkiye'de neden yok?
Yok. Türkiye'de yok. Buradan sadece şimdi çok değerli bu tabloları hazırlayan şirketlere ve yöneticilere seslenmiyorum.
Denetim şirketlerini diyorsunuz.
Çok büyük isimler ya bunlar. Deloitte, KPMG, Ernst & Young, PricewaterhouseCoopers. Bunlara sesleniyorum. Bunların Türkiye şubelerine sesleniyorum. Yani aslen Türk şirketi olup bunların denetim havuzunda o markayı kullanma yetkisini almış zatı muhteremlere sesleniyorum. Sizler nasıl denetim yapıyorsunuz ya? Acaba bu markalar Amerika'da bunu açıklamazlarsa görelim bakalım ne oluyor? Amerikalıya var.
Ne oluyor hocam?
Ne olacak? Yer yerinden oynar. Yer yerinden oynar. Ama burada ne olacak? Deloitte ismini alıyor, KPMG ismini alıyor, PricewaterhouseCoopers ismini alıyor, EY ismini alıyor. Sözüm ona bankaları denetliyor burada. Sonra gidiyor alta tek bir cümlede yazıyor. TMS24 sana bunu mu diyor? 24 numaralı Uluslararası Muhasebe Standartı sana mı bunu mu diyor kardeş? Türkiye geri kalmış bir ülke. Türkiye'deki sermaye piyasası paydaşları, yatırımcıları, Amerikalı yatırımcının hakkını hak etmiyorlar. Onları küçümsüyor musun?
Peki hocam bu konuda düzenleme yapma yetkisi SPK'da mı, BDDK'da mı yoksa Ticaret Bakanlığı'nda mı?
Bakın ben size söyleyeyim.
Bu bir kuralsa hemen kamu gözetimi kurumu gerekli şekilde, sadece tabii bankalar örneğini verdik. Sermaye piyasasında genel bir sorun bu. Bunu açıklı TMS 24'ü yeteri kadar açıklamayan ve bunu denetim raporunda yazmayan bir kere kamu gözetim kurumu tüm denetim firmalarına gerekli uyarıyı ve cezayı vermelidir. Bu bir. İki, SPK şirketlerin yöneticilerine, bakın bir kez anlatayım, bir yazı yazdık. Yazı yazıldı Paramedya'da. Buradan da onu söyleyeyim. Sonra Nurol şirketinin bir kapını gördük. Ve ben bu kapı görünce çok üzüldüm. Kapta şöyle diyordu ki haber de bizim değil. Bloomberg'de yayınlanmış bir haber. Ve haber ne olduğunu biliyoruz. Diyor ki işte tahvil ödemesini zamanında yapamıyor. Tahvil ödemesini zamanında yapamamak ne demek? Yatırımcılar nezdinde hemen şu şüphe devreye girer. Kısa vadeli bir likidite problemi mi var?
Gitti de.
Nakit sıkışıklığı var. Bundan doğal bir şey var mı başkanım ya?
Yok.
Bundan doğal bir şey var mı yani? Ben yatırımcı olarak bunu soramayacak mıyım? Potansiyel paydaş olarak bunu soramayacak mıyım? Bir kap yazıldı. Dedi ki, bakın finansal okuryazarlık ne durumda onu anlatacağım başkanım size. Bakın. Kapta dedi ki çıkan haberlere itibar etmeyin. Bize güvenin. Bizim finansal tablomuz çok iyi dedi. Kim diyor bunu? Finansal tabloyu çıkaran tüzel kişiliğin çalışanı diyor. Ya bağımsız denetim niye var kardeşim? Senin iddian doğru mu değil mi bakmak için. Sistem sana zaten güvenmiyor ki. Çünkü finansal tablo dediğin yönetimin iddiasıdır. Ben bu kadar hasılat ettim diye iddia eder. Yatırımcılar da der ki ey yönetici ben senin lafına güvenmiyorum. Bir bağımsız denetim şirketi gelsin bunu denetlesin der. Sen nasıl olayın tarafı olarak bana güvenin dersin? Olayın tarafı olarak nasıl dersin? Ne yapacaksın? Böyle bir kapatıyorsan o zaman ne yapacaksın? Bağımsız denetimden geçmiş finansallarını, ilgili şirketin finansallarını 3 sene geriye dönük koyacaksın. Biz o yorum yapacağız. Sen bunu söylemeyeceksin. Türkiye'de finansal okuryazarlık bu seviyede. Dolayısıyla bu konuda da üst yönetimin detay ücretleri TMS 24'e göre açıklanmıyorsa denetim firmalarıyla kamu gözetimi kurumu ilgilenecek. SPK da dönecek diyecek ki ey bunları yayınlayan üst yönetim, bilgi mi gizliyorsun kardeşim?
Bilgi mi gizliyorsun? Bir şeyden mi çekiniyorsun diye KAP açıklaması isteyecek. Ya 5 güne kadar detay açıklamayı KAP'ta ver ya da gerekli cezaya kalırsın. Ama
Peki hocam, burada bir şeytan avukatlığını yapmak istiyorum. Diyelim ki benim bir şirketim var. Bu bankada olabilir. Uganda kökenli bir şirketim. Şirketim Türkiye'deki mevcut yasalar doğrultusunda kar transferine izin vermiyor, sınırlı veriyor. Ben buradaki yönetimi kendi kadromu oluşturarak, üst yönetime belirli istediğim kadar ödeme yaparak dolaylı yoldan sermaye transferi, kar transferi yapmış olabilir miyim hocam? Yapabilir miyim? Yani bu açık, bunun da kapısını açıyor mu hocam?
her şeyini açar. Ben size söyleyeyim, üst yönetime uzanmanıza gerek yok ki. Dersiniz ki yurt dışında müthiş bir mühendis var. Biz öyle bir Türk bulamıyoruz. O da geliyor abi, yani acayip bir para istiyor <laughs> dedi dersiniz. Hani ya bunun da örneklerini gördük biliyor musunuz başkanım?
Evet.
Bunun da örneklerini gördük. Ve bu bilgiler de özellikli işler olduğu için personel giderlerinin içerisine gömüldü. Ama üst yönetimde de dediğiniz doğru. Kaçarı yok. Burası bir hukuk, burası bir kanun ülkesi ise TMS 24'ün gereğini yapacaklar.
Peki bir soru daha soracağım hocam bu konuyla bağlantılı.
Buyurun.
Borsada halka açık birçok şirket var ve çok az hisselerle birileri tarafından yönetiliyor. Çok az bir şekilde. Halka açıklık oranı çok yüksek. Bunlarda da benzer olaylar görüyoruz. Çok az hisseyle istediği gibi yönetiyor ve orada da bu detay verilmiyor. Bu da biraz şirketin içini boşaltmaya elverişli bir açık değil mi hocam? Ya da yanlış değil mi?
Başkanım hep diyorum size programlar çok zevkli. Çünkü böyle öyle bir soru <laughs> soruyorsunuz ki.
Sağ olun.
Şöyle bir mizansen yapalım mı başkanım? Herkes anlasın. Ben bir şirket oluşturayım. Mesela bir zamanda çok kuruldu. Menkul kıymet yatırım ortaklıkları değil mi? Çok kuruldu. Bunlar da altın hisseyle kurulanlar var. Yani altın hisse ne? Adam %1 ile yönetiyor. %99 nerede? Kaput şeyde. Piyasada. Şimdi menkul kıymet yatırım ortaklığı ne yapar? Para vardır. Yatırım şirketiyle sene başı imzalar. Bir sekreter, <laughs> bir genel müdür, bir şoför, iki bellboy, ense.
Şaka yapmıyorum. Yapar mı bunu?
Ondan sonra bedelli sermaye arttırımı.
Bunu yapar. Ben merak ediyorum kardeşim. Merak ediyorum. Şu özellikle %1 ile yönetilen menkul kıymet yatırım ortaklıklarında sayın genel müdürlerin ve başka varsa üst yönetim, ki başka yok bildiğim kadarıyla. Ya ne para aldıklarını merak ediyorum. Neden ne kadar ya? Açıklayacaklar tabii. Çünkü bazıları adım kadar eminim Dingo'nun ahırı olmuştur. Kesin olmuştur. Kesin. Bu kadar önemli. Ya bu kadar önemli.
Peki bankalara gelelim hocam.
Ben burada
Fazla uzatmadan.
tabii.
Bankalar cephesinde durum nasıl? Çünkü biliyoruz ki banka bilançoları çok daha şeffaf. Uluslararası standartlara biraz daha uygun. Çünkü özellikle halka açık bankaların yabancı yatırımcılar tarafından yakından incelenmesi nedeniyle, gerçi son dönemde yabancı da yok ama bankalarda da durum aynı mı hocam?
Ya bankalar şunu yapıyor hepsi. Tek cümleyle toplam ödenen rakamı söylüyor. Ama ne yazık ki zaten beni şoka sokan o. Bakın ben hani kurumsallıkla ilgisi olmayan birkaç kişinin kral hayatı sürdüğü şirketlerde zaten açıklanmamasını hani gene kanunen doğal karşılamam ama yani ondan beklenir derim. Ya bankalardan TMS 24'e uymamaları nasıl oluyor ya? Şoklar içinde kalıyorum. Bunlar banka başkanım. Yani siz hem banka uymuyor, tek kelimeyle toplam bu kadar ödedik diyor. Hem de bu saydığım koskoca denetim firmaları gözü kapıyı veriyor. Nasıl yaparsınız bunu? Türkiye'de daha büyük şirket var mı? Ya bankalardan büyükleri saysak kaç tane çıkar? Bu nasıl bir şeydir? Lütfen buradan sesleniyorum otoriteye, SPK ve Kamu Gözetimi Kurumu'na da sesleniyorum. Türk yatırımcısına sahip çıksınlar ya. Ya bizim Amerikalı yatırımcıdan ne eksiğimiz var? Biz az gelişmiş ülke miyiz? Böyle mi muameleyi hak ediyoruz biz?
Peki hocam son soru. Küçük yatırımcı bunu nasıl incelemeli? Yani yatırım yaptığı şirketin üst yönetiminin hoyratça para harcayıp harcamadığını nasıl görmeli? Bunu nasıl ayırt etmeli ve bu konuda yasal ne yapabilir?
Müthiş bir soru. Belki de olayın sorusu. Öncelikle denetim raporlarını indirdiklerinde kilit kelimelerde ya TMS24 yazsınlar aramada, ya üst yönetim ya da sağlanan fayda.
Baksınlar. İlk önce zaten Türkiye'de maksimum verilen para söyleniyor. Detayı ve isim yok. Baksınlar verilen para söyleniyor mu, söylenmiyor mu? Söylenmediğini gördükleri anda SPK'ya dilekçe yazsınlar. Diyecekler ki bu şirket TMS 24'e göre, Türkiye Muhasebe Standartları 24'e göre kilit personelle sağladığı faydalara ilişkin yapması gereken açıklamaları yapmamaktadır. Ben hissedarı olarak bu açıklamaların yapılmasını istemekteyim. Bir tane SPK'ya, bir tane de şirkete dilekçe göndersin.
Harika.
Beklesinler. Gelmiyorsa CİMER'e yazsınlar. Gene gelmiyorsa genel kurulda bunu tutanağa geçirsinler.
Onu soracak.
Çok önemli. Söz istesinler, tutanağa geçirsinler bunu. Bunları geçirsinler. O yöneticiler sizin varlığınız nedeniyle oradalar. Bunu söylemek.
Peki hocam, çok teşekkürler. Bugün gerçekten çok güzel bir hap bilgiydi. Bu tür yayınlarımız devam edecek Soner hocamla. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar var.